Herkese merhabalar. Bir bilge beş sözüyle yine birlikteyiz. Birinci söz. İnsan çaresizlik içinde anlam bulmaya mahkumdur. Aczini bilen kudreti sonsuzu bulmuş olur. İkinci söz. Her şey mümkünse umut da yeniden mümkündür. Her şey imkan dahilindedir. Ümit de imkan dahilindedir. Üç. Düşünmek bazen teslim olmaktır. İnanmaksa baş kaldırmaktır. Yani düşüncelerine baş kaldırmaya başlarsan inanmaya başlarsın. Dördüncü söz. Kurtuluş akılla değil, kalbin çığlığıyla gelir. Yani gerçekten de önce kalp, önce aşk. Aşk varsa şevk vardır. Beşinci söz. Yaratıcının sessizliği insanın sınavıdır. Bakın, yaratıcı her şeyi yarattı ve anlattı. Sessizce bizi izlemekte. Bu da bizim en derin imtihanımız. Bir bilge beş sözüyle birlikteydik. Bu bilge Şestov'du.